Ay, çok güzel bir gün. Aa, gene hava masmavi. Ben ineyim aşağı biraz. Sahne. Ben gideyim yüzümü yıkayayım. Aa, lambam açık kalmış, kapatayım. Bu laptop kötü ya. Yeni laptop alacağım. Ah. Yıkadım yüzümü. Annemin yanına gittim. Y L D Z iki anne. Aa, anne ne yapıyorsun?
Aa kızım elma ekiyordum. Hadi gel masaya geç. Al sana enchantlanmış gold. Ben sıradan geldim.
Hmm, anne ben yüzmeye gidiyorum. Gider misin?
Aa bir dakika kızım, yarım saat bekle, karnına kramp girebilir. O sırada biraz televizyon izleyelim.
Tamam anne.
Hadi beyaz, hadi beyaz, hadi beyaz, hadi beyaz, hadi beyaz. Yes, evet, evet, beyaz kazandı, yaşasın. Mavi çok kazandı. İkinci roundu mavi kazandı.
Oley mavi be.
Hadi final rounduna geçtik. Bakalım kim kazanacak. Hadi beyaz, hadi beyaz, hadi beyaz, hadi beyaz.
Hadi mavi. Hadi mavi, hadi beyaz.
Yes, beyaz kazandı.
Ya.
Tamam hadi biraz yüzelim. Ben biraz şöminede ısınayım şimdi. Huh.
Oy. Ay elimi yok.
Kızım biraz uzak dur şömineden, elini yakar.
Ben havuza gidiyorum anne.
Ben de. Ay pardon.
Oo, atlayacağım. Oo.
Ay bir de kum var ya çok.
Anne yardım et, anne boğuluyor anne. Anne boğuluyorum anne. Anne.
Kızım çok derine gitme, bak burada yüzmen gereken bu değil.
Anne.
Ve akıntı fazla. Kızım çok derine gitme. Kızım çok derine gelme.
Anne o nasıl bir atlayış ya? Anne sen kaç kilosun var?
Bilmiyorum kızım, elli kilo falan var. Gayet de fitim yani.
<laughs>
Ben biraz güneşleneceğim. Bir dakika. Yapacağız.
Abla ya alışverişe çıkalım mı sonra?
Abla mı?
Ay abla dedim.
Kızım?
Anne niye abla? Abla dedim sana ya. Anne <laughs> abla dedim sana. Ay anne ya tövbe tövbe.
Gel.
Anne.
Efendim.
Gene abla diyordum bak. Anne alışverişe çıkalım mı az sonra?
Hayır kızım, bugün creeperlar falan var.
Anne ya.
Ya kızım yarın çıkarız hem.
Yarın laptop alabilir miyim? Bir tane çok büyük bir laptop varmış.
Hayır.
Fiyatı da çok uygun.
Hayır bak evde üç tane laptop var. Eğer senin kendi laptopun eskidiyse iki tane daha laptop var. Onları kullanırsın.
Laptopum eskidi.
E, tamam benimki, benimkileri kullan. İki tane var.
Anne yok ya. Ben bir tane laptop var.
Hadi gel yemek getirdim ha.
Fiyatı e, iki Minecraft eurosu.
İki Minecraft eurosu mu?
Evet.
Kızım çok pahalı. Bizim o kadar paramız yok ki.
Anne benim bir Minecraft e, euro eurom var mı?
Bir Minecraft euro. Hayır yok. Bir Minecraft eurosu bin lira demek oluyor.
Anne benim bir bir Minecraft eurom var.
Ha kızım nerede var? Oyunda mı var?
Hayır anne gerçekte.
Bence oyundadır o. Çünkü bir Minecraft eurosu bin lira demek.
Aa doğru ya. Unutmuşum. yüz liram vardı.
Ben sana her gün ver, veriyorum ya beş lira ondan.
Anne bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha laptop.
Bak buradakiler, bu bilgisayarlar duruyor kızım. Bak bunlar sağlam. Hiç de bozuk değil.
Anne bir tane daha laptop vardı. Ee, ama bu sefer çok ucuzmuş. Bu sefer yüz seksen yok.
Hmm.
Aynen yüz seksen beş Minecraft ay yüz seksen beş liraymış.
Evet.
Minecraft lirasıymış bu sefer. O, ama çok da büyük laptop. Alabilir miyim?
Düşünmem lazım.
Benim yüz euro, ay, yüz liram var. Anne gizli odaya ne?
Kızım bir şeylere bakıyorum.
Anne gizli odaya ne kadar?
E, tabii kızım büyük.
Anne bir şey söyleyeceğim. Sen bana hiç söylemedin. Benim babam nerede?
Boş ver.
Ne? Hadi söyle.
Baban göreve çıktı.
Ama bir yıldır yanımızda yok.
İşte o yüzden. İş gezisi var babanın. Kızım hadi sen uyu.
Babamın adı Mus- Mustafa'ydı. Sonra ikinci adı da Kemal, soyadı Atatürk'tü.
Hadi uyuma vaktin geldi kızım. Öğle vakti.
Sen Mustafa Kemal Atatürk'le karıştırıyorsun. Senin babanın adı Mustafa değil. Sen ne tür hayaller kuruyorsun?
Öyle. Anne benim babamın adı Mustafa'ydı. Kimliğinde öyle yazıyordu.
Yo. Kızım sen yanlış gördün. Sen Mustafa Kemal Atatürk'ün kimliğine bak. Senin babanın adı Mustafa değildi. Senin babanın adı Ali'ydi.
İkinci ismi de vardı babamın.
Hayır, ismi ismi yok. Sadece Ali'ydi.
Anne bizim soyadımız ne?
Ünal.
Ünal. Aa Ali Ünal. Ünal. Yıldız Ünal.
Hadi uyu.
Ünal.
Hadi uyu. Uyu.
Ela Naz Ünal.
Uyu.
Aa Emrecan Ünal diye bir YouTuber var.
Of. Ne YouTuber'ım.
Ben diyorum. Anne ama daha öğlen ya.
Uyu.
Neyse Minecraft oynayayım annemden gizli. Annem görmesin.
Kızım. Hadi uyu. Kızım.
<gasps> Annem geldi.
A, kızım uyur musun? Bak uyu.
Oh. Ay. Yani.
Ben de gizli gizli bilgis bilgisayar kızıma söyleyeyim. Beğenmiyor ya bilgisayarını.
İki saat sonra. Ay. Başım ağrımış. Başım başım. Of ya çok sıkıldım ben. Oy saat beş olmuş bu arada, saatime bakayım aynen. Bu bilgisayar ne ya? Bilmiyorum, benim bilgisayar da. Elimi yüzümü yıkayayım ben. Sonra gelin ben. Anne.
Efendim.
Günaydın. Saat beş olmuş herhalde.
Hmm. Evet.
Hani benim odamdaki bilgisayarda bir farklılık mı var?
Evet. Çünkü ben uyurken gizli gizli yeni bilgisayar aldım.
Aa, sağ ol anne.
Daha büyük güzelleri vardı ama alamadım. Çünkü paramız yoktu.
Hani seksen beş euroluk bir şey vardı ya internette. Çok kocaman da onu alabilir miyim?
Hayır kızım.
Ne olur.
Bak kızım. Benim param buna yetti ve bilgisayarı yeniledim artık. Bunu eskitene kadar bunu kullanmak zorundasın.
Tamam.
Şimdi bir şey deme. O kadar bilgisayar var. Yeni bilgisayar aldım bir de. Hala bilgisayar bilgisayar diyorsun. Elindekilerle yetin. Bunu bulamayanlar var.
Oy. Bir yıl geçti ya aradan. Aradan bir yıl geçti. Aa, on, on üç, ay on beş yaşına girdim. Ay. Ne çabuk geçti bir yıl ya. Anne anne.
Ben de.
Sen kaç yaşındasın?
Ben mi?
Evet.
otuz.
Anne bir yıl önce yirmi dokuz yaşındaydım o zaman.
Evet. Bir yıl aradan çok çabuk geçmedi ki.
Anne çok çabuk geçti ya.
Yo.
Anne bu arada benim laptopum eskidi bir yılda.
Yo, bir yıl geçmez ki kızım.
Geçti anne.
Bakayım şimdi laptopun yenili. Kızım daha demin aldım.
Ben rüya mı gördüm acaba ya?
Daha demin aldım laptopu.
Ben rüya mı gördüm acaba ya? Bence de ben rüya görmüşümdür.
Evet bak daha yepyeni. Hiç, hatta hiç açılmamış bir laptop.
Anne dışarıda iskelet var.
İşte ben kızım sana o yüzden dışarı çıkma diyorum.
Aşağı inip öldüreceğim onu.
Hayır, hayır.
Evet.
Hayır yapma kızım.
Evet.
Yapma şunu.
Anne bana.
Yapma. Bak kızım ölürsün. Bak hem ortadan kaybolmuş o. Kaybolmuş.
Tamam tamam. Yüzeceğim ben.
Yüzemezsin. Hava serinledi.
Ay çok soğuk. Anne çok soğuk.
Çık.
Anne çok soğuk.
Çık çabuk.
Anne çok soğuk. Anne. Oh, oh. Çok soğuk. Çok soğuk.
Gel, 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 gel çabuk gel.
Çok soğuk. Çok soğuk.
Gel.
Çok soğuk. Oh.
Ben sana şey giymek için bir şeyler getiriyorum.
Oh.
Sen orada ısın.
Tamam. Oh, çok rahat. Annem gelene kadar uyuyayım. Piş. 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 O ne be?
İnek sesi herhalde kızım. Gel hadi.
Anne dışarıda bir şey var.
İnek var kızım.
Ay ben de canavar sandım.
Bak o inek.
Ha deyince.
Al şunu giy.
Ya uyuyacaktım ne güzel. Of of of.
Giy, üşürsün bak. Hasta olsan sen benim üstüme kalırsın. Hatta sana güzel komik hikayeler anlatayım mı?
Anne ben kaç yaşındayım?
Kaç mı? Sen kaç yaşındasın?
Evet.
Kendin kaç yaşında olduğunu hissediyorsun?
on beş.
Kızım sen daha yedi yaşındasın.
yedi yaşında mıyım?
Evet.
Gerçekten.
Evet.
Ben on beş yaşında zannediyorum.
<laughs> Kızım gene ayarladım. Her neyse.
Bunu yaparken aşağı ineceğim. Ah, ah. Zombiye kapıyı kapatayım. Beş dakika bekleyeyim. Annem uyur herhalde. Beş dakika geçti. Annem uyumuş. Ben aşağı ineceğim.
Su içeyim en iyisi. Bu kapı sesi neydi ya?
Annem uyandı, annem uyandı, annem uyandı.
Ela. Sen misin kızım? Ela. Kızım gördüm, lütfen gelir misin?
<laughs> Gelme anne.
Kızım bir şey yapmayacağım, gel hadi. Kızım kaçma. Ela kızım bir şey yapmayacağım. Gel hadi. Hadi gel içeri girelim. Bak canavar manavar yok hiçbir yerde.
Ya anne ya. Çok sıkıldım ben. Ben babamı istiyorum. Hı.
Hadi uyu. Hadi uyu.
Tamam. Ay ya kalbim ağrıyor. Neyse ben yatayım. Ay ne oluyor be bana? Uyuyayım azıcık.
Ela.
Ah, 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 kalbim. Kalbime bir şey oluyor. Ah, ah, ah kalbim. Ah.
Kızım özür dilerim sana kötü davrandığım için. Ela uyan hadi. Ela uyan hadi kızım. Ela. Hadi uyansana. Ela. Ela iyi misin? Nabzına bak. Sandıkta mısın? Ela. Nabzı niye atmıyor? Ela. Kalp masajı yapmam lazım. Hadi uyan. Hadi uyan. Ela uyan.
Ah.